Futlayan Clear %100 futbolu sunar.
Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Derbiyi geride bıraktık. Fenerbahçe Galatasaray'ı 1-0 mağlup etti. Tek gol 81. dakikada Kuyt'tan geldi. Sarı lacivertli takım çok kritik bir 3 puanın sahibi oldu. Galatasaray'la arasındaki puan farkını bu galibiyetle 1'e indirdi. Zirve inanılmaz bir görüntüye sahne oluyor. Galatasaray 51, Beşiktaş 51, Fenerbahçe 50. Fenerbahçe'nin bu galibiyetinin ardından dev maçı konuşacağız, değerlendireceğiz. İkinci yarıda Fenerbahçe hakimiyeti vardı sahada. Adeta tek kaleye çevirdi maçı Sarı lacivertliler. Kuyt'ın attığı gole kadar müthiş bir baskı kurdular ve Kuyt'ın golüyle de maçı kazanmayı başardı Fenerbahçe takımı. Maçı konuşacağız, değerlendireceğiz ama ikinci yarı özellikle Galatasaray'ın son derece pasif kaldığını, kendi yarı sahasında hapsolduğunu, çıkamadığını gördük. Bir kere çıktılar, çıktığında da dönemediler.
Evet.
Sabri özellikle geriye koşmakta geç kaldı. Kuyt orada bomboştu.
Evet.
Çok da güzel bir pasla.
Mehmet Topal da çok çabuk oynadı.
Çok güzel bir pasla Mehmet Topal da Kuyt'ı buldu, gördü ve Fenerbahçe'nin golü geldi. Bu kadar tek taraflı bir maç bekliyor muydunuz ikinci yarıda? Oradan başlayalım.
Ben bekliyordum. Gole kadar en azından bekliyordum. Devre arasında konuştuk. Öne geçen takım savunmaya çekilecek. İşte Selçuk'u da oyuna sokmak zorunda kaldı. Şimdi <clears throat> ilk 20 dakika ve ikinci yarının 5 dakikası Galatasaray daha iyi oynadı. İlk 20 dakika iyi oynadığı bölümlerde iki tane de pozisyona girdi.
Pozisyon buldu.
Birini Volkan müthiş çıkardı. Bir tanesini üstten avuta karşı karşıya aşırı üzerinden Burak. Daha sonra Fenerbahçe bir silkelendi. Hakikaten Galatasaray çok yürekli, Fenerbahçe'ye göre çıkarılmış bir kadroyla çıktı. Kimsenin beklemediği bir kadroyla çıktı. Tabii Hakan'ın da stoperin de devre sakatlanması da Koray'ı arkaya getirdi. O zaman da takım savunmasında veya hücuma çıkışlarda merkezdeki oyuncu Koray biraz itemedi orta sahaya kadar takıma. Tabii şu var. Özeti şu, ilk 20 dakika dışında Fenerbahçe tempo olarak da, arzu olarak da, coşku olarak da, pozisyon olarak da maçı hak etti. Yani çok zor karardı İsmail Kartal için. Acaba bence geçen hafta pazar günü orta sahada Mehmet Topal, Emre Merileş düşünürken Mersin'deki performansından sonra ya de 4 puan gerideyim, risk alayım, 4-3,5 forvetle oynayayım istedi. Emenike, Sow, Kuyt ve Diego, buçuğu da Diego koyalım. Aslında bu kadro Fazla pozisyon üretmedi ilk yarıda. 25'ten sonra baskılı oynadı ama pozisyon bir Egemen'in kafası var.
Kafası var.
Galatasaray ama ikinci yarıda Galatasaray psikolojik olarak maçı artık uyutmaya gidip istedi. Hamza Hoca'yı görüyoruz. Piste çıkıyor, çıkın diyor. Piste çıkıyor, çıkın diyor. Ama artık oyuncular inisiyatif kullanmaya başladılar. Yavaş yavaş yaslanmaya başladı. Tabii burada Fenerbahçe'nin, şunu söyleyeyim, olağanüstü mücadele etti takım. Bütün oyuncular. Yalnız çok kritik bir oyuncu vardı.
Volkan mı?
Volkan. Maçın başında ve sonunda hem 0-0 giden oyunda 1-0 iken hem 0-0 giderken hem o 1-0'da 0-0 iken bir de Hamit vurdu.
2-1 iken değil mi? Evet. 1-0 iken Yasin'in topunu inanılmaz çıkardı. Evet, soluna gelen top.
Yolda yakalandı, top döndü çıkardı. Maçın başında Selçuk'un boş kaleye vurdu topu. İnanılmaz uzandı. Bir de hemen 1-0'dan sonra Yasin'in pozisyonunda hakikaten de müthiş bir top çıkardı. Şimdi çok kritik Fenerbahçe için. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin takımın yıldızı Mehmet Topal'dı. Takımı aldı, rakip yer alana yerleştirdi.
İnanılmaz top kazanıyor hocam.
Evet, ilk yarıda biraz arkada kaldıkları için, pozisyonlarında 4-2-1-3 gibi oynadıkları için rakibine imkan verdiler.
Çok güçlü.
Galatasaray'a gelince Galatasaray takımı aslında Fenerbahçe ile boyu bir araya getirelim demiş. Maçtan önce bir şey hazırlatmıştık, onu bir getirsinler. Teknik direktörler analizleri yaparken kaldı ki 4 puan önde bir Hamza Hoca takımı. Şimdi önce bir boyu yükselteyim demiş. Olcan Emre'yi oynatırsam veya Bruma'yı oynatırsam kısa kalırım. 2, belki de Avrupa'da yaş ortalaması en yüksek iki takım mücadele etti. Hem boyu hem yaşı uzattı Hamza Hoca.
Deneyimli bir takımla çıkmak.
Deneyimli bir takımla çıkmak istedi. Baskı altında olacağını biliyor ki Fenerbahçe'de hakikaten büyük baskı altında oynuyorsunuz. Özellikle Galatasaray maçlarını yıllardır da böyle devam ediyor ve ikinci yarıda özellikle golden önce seyircinin korkunç coşkusu.